Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili yaylar için güncel enerjilerde tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlarımız bizlere sizler için neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Tarot kartlarına geçmeden önce bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili yaylar için. Evet, vazgeçme, ilerle. İsteğinden vazgeçme, umut hep var ama hayatını ve işlerini de sakın ihmal etme. Böylelikle su akıp yolunu bulacak, farkında olmadan sevineceksin. Bu mesaj sizler için de hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Deste enerjisini yorumlayarak başlamak istiyorum. Daha sonra ise kartları tek tek yorumlayacağım. Evet, kılıç üçlüsü. Bir hüzün, bir keder var arkadaşlar. Kalbiniz kırılmış, gözyaşları döktünüz veya dökeceksiniz. Biraz böyle gelgitli bir süreç içerisinde olabilirsiniz. Çünkü burada derinden acısını hissettiğiniz bir süreç var diyor kartlarımız. İmparator kartıyla beraber bu durumu ne kadar dışarıya yansıtmıyor olsanız da, çevrenize yansıtmıyor olsanız da ama özellikle de Koç burcu ya da yine ateş elementinden Koç ve Aslan burçlarından bir kişinin size karşı yaptığı bir davranış, söylediği bir söz kalbinizi derinden yaralamış, sizi kırmış, kafanızı karıştırmış olabilir. Bir söz vermiştir, tutamamıştır. Bu kişiyle hala anılarınızı, hatıralarınızı özlüyor olabilirsiniz. Ama ben burada sanki daha çok böyle arkadaşlar bir dostluk enerjisi aldım. Yani uzun zamandır dost olduğunuz bir kişiden duyduğunuz bir söz, bir davranış ya da sizin hakkınızda söylediği bir şey, yaptığı bir şey kulağınıza gelmiştir. Büyük bir hayal kırıklığı yaşamışsınızdır. Artık bu kişiye karşı bir kafa karışıklığınız vardır ve bu kişiyle aranızda bir mesafe, bir çizgi çekebilirsiniz diyor kartlarımız bizlere. Evet, şimdi ise tek tek yorumlayalım. Deste enerjisi bu şekildeydi. Bakın yine kılıç üçlüsü verdi, görüyor musunuz? Sizin adınıza niyet aldık. Bir uzaklaşma, bir gidiş enerjisi var. Değnek yedilisi, yıldız kartı, değnek şövalyesi. Evet, bir ölüm var. Bir uzaklaşma ve bir bitiş, bir sonlandırma var. Artık hayatınızda yeni bir adım atacaksınız. Kafa karışıklığı yine.
Yani bu kişiden uzaklaşacaksınız. Hatta kişiyi hayatınızdan da tamamen çıkartabilirsiniz. Yıldız kartı diyor ki ama bize arkadaşlar bakın siz bu kişiyle bir tartışma içerisine, bir hesap sorma içerisine girebilirsiniz. Çünkü burada içinize akıttığınız o dert, sıkıntıları hepsini dile getireceksiniz. Ondan sonra bir uzaklaşma, bir bitiş, bir sonlandırma enerjisi görünüyor. Yani öncelikle o içinize attığınız derdi, sıkıntıyı dile getireceksiniz ki burada bir rahatlama, bir şifa bulma enerjisi de var. Kılıç ikilisi, değnek üçlüsü, değnek sekizlisi, kılıç altılısı, tılsım kralı, kılıç kralı, kupa kralı, ay kartı, tılsım ikilisi ve kupa altılısı. Arkadaşlar krallarla gittik. Sevgili yaylar, geçmişten gelen bir parayla ilgili durum olabilir. Yani şöyle söyleyeyim. İş, kariyer, para durumu ile ilgili bir uzaklaşma, bir gidiş enerjisi var. Sanki bir fırsat yakalıyorsunuz ya da gelecek planlarınızla ilgili bir düşünme sürecinden artık hareket enerjisine geçiyorsunuz. Evet, korkularınız, endişeleriniz var, duygusal olarak karışıksınız, ikilemleriniz var. Bakın burada kartımız tam olarak şunu söyler. Kılıç altılısı üzerine gelen tılsım ikilisi. Evet, korkuyorsun, endişeleniyorsun, tedirginliklerin var ama duygularınla değil, mantığınla hareket et ve niyetlerinin peşinden git. Çünkü hiç ummayacağın fırsatlar, şanslar, bolluk, bereketler, bereket enerjisi yakalayacaksınız. Bu geçmişten, hatta çocukluğunuzdan gelen bir hayaliniz olabilir arkadaşlar. Yani burada duygusal hareket ediyorsunuz, bekleme enerjisi içerisindesiniz. Ama diyor ki kartlarımız bakın, tılsım ikilisi, Oğlak Burcu enerjisi. Burada duygularını geri plana atan, mantığıyla hareket eden bir kişi var. Ve siz burada gidiş enerjisi içerisine gireceksiniz. Hayallerinizin peşinden gideceksiniz arkadaşlar. Sizi durdurmaya çalışan, engel olmaya çalışan ya da size destek vermeyen çevrenizden kişi de kişiler olabilir. Ama siz tabii ki de temkinli hareket edin ki değnek üçlüsü aslında sağlam bir enerjiyi temsil eder. Çünkü artık bir toprak enerjisi vardır burada. Bir şeyleri temkinli hareket ederseniz, planlı projeyle hareket ederseniz çok güzel büyük bir fırsat yakalayacaksınız. Kariyerle ilgili, parayla ilgili hayatınızda. Yani bu daha çok çocukluğunuzdan gelen bir hayal, bir istek enerjisi verdi bana burada.
Evet sevgili yaylar. İmparator Kupası, Değnek dokuzlusu, Araba kartı, Tılsım şövalyesi, Değnek ikilisi ve Aslan Adam. İki kart geldi. Kupa üçlüsü ve İmparatoriçe. Sevgili yaylar, arkadaş ortamından ya da bulunduğunuz iş ortamından bir kişinin size karşı duyguları olabilir. Hatta böyle sürekli bir düşünme takıntısı içerisinde dahi olmuş olabilir. Kişi geçmişte size duygularını belli etmeye çalışmıştır. Sizden istediği cevabı ya da istediği işareti alamadığı için burada bir ön yargı korkusu var. Ön yargı endişesi var. Bu yüzden de bir şeyleri dengeye getirmek için ya da bir şeylerden emin olmak için bir bekleyiş içerisinde, ama bu süreç içerisinde de sizi izliyor, gözetliyor, ne yaptığınıza bakıyor. Tılsım şövalyesi ve araba kartı. Kişi şu anda bekleme enerjisinde ama kararlılıkla bir tercih yapacak ve evet tercih olacak. Size duygularını dile getirecek. Sizi bir imparatoriçe enerjisine görüyor. Yani ona şans getirdiğinizi, enerji verdiğinizi, ona mutluluk verdiğinizi düşünüyor ve sizi hem fiziksel anlamda hem ruhsal anlamda çok beğeniyor. Bakın İmparatoriçe kartının yönetici gezegeni Venüs'tür. Aşk gezegenidir, şans gezegenidir. Yani kişi sizi hayatında ya da sizinle aynı ortamda olduğu için dahi şanslı hissediyor olabilir. Ve kupa üçlüsü. Yani ya arkadaş ortamındasınız ya da bir iş ortamında olabilirsiniz ama bu kişiyle ortak bir durumunuz var diyor kartlarımız. Peki kişi karşınızda olsa size ne söylemek ister? Seni çok özlüyorum. Bakın direkt kart attı kendine. Yani bu kişinin size karşı bağımlılık derecesinde bir takıntısı olabilir arkadaşlar. Yani burada biraz kişi kıskanç da olabilir. Aslında şeytan kartı bize dozunu kaçırdığımız alışkanlıkları da temsil eder. Yani kişi böyle geçmişte ilişkiniz olmadığı halde bile size böyle bir kısıtlanma, böyle bir kıskançlık enerjisiyle boğulmuş olabilir ya da ona karşı bir mesafe koymanıza neden olmuş olabilir. Çünkü kişi burada sanki geçmişten size böyle bir adım atmış. Bu yüzden de korku var burada. Yine aynı cevabı alır mıyım ya da bir işaret alabilir miyim gibi. Evet sevgili yaylar, okuma bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.